Merhaba, Sümeyye Sultan Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıvı yağlı brownie tadında yumuşacık lokum gibi kurabiye tarifim olacak. Çok ekonomik ve gerçekten çok pratik olan bu tarifi sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yapıp paylaşmayı, bu güzel tariflerden haberdar olmak için de zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın diyorum. Sizleri fazla bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza 2 tane yumurtamızı, üzerine 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Harcımızı karıştırıyoruz. Yeterince karışmış olan harcımıza 2 yemek kaşığı kakao, 2,5 su bardağı un kullanacağız. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ilave ediyoruz. Ununuzu kontrollü ekleyin. Bu yumurtanızın büyüklüğüne göre değişecektir. O yüzden ununuzu kontrollü eklemenizi tavsiye ederim. Harcımızı öncelikle spatula ile daha sonra da elimizle yoğurup hazırlıyoruz. Hamurumuz hazır. Sıvı yağlı bir harç olduğu için hamurumuz ele yapışacaktır. Bu nedenle elinizi mutlaka yağlayın ve ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yağlı kağıt serili tepsimize alalım.
Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye alacağız. Kurabiyelerimiz pişerken bu arada biz de sosunu hazırlayalım. Bir bardak kaynatmış olduğumuz sütümüze bir yemek kaşığı dolusu kahvaltılık çikolata ilave edeceğiz. İyice karıştıracağız ve sosumuzu kenara alacağız. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Muhteşem oldu arkadaşlar. Lezzetlerinden çatladılar. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Buraya kadar seyrettiyseniz değerli kalplerinizi yoruma bekliyorum. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra önce sosa, daha sonra da Hindistan cevizine bulayacağız. Çok ıslak bir kurabiye seviyorsanız sosta biraz fazla tutun. Çok fazla değil, sadece ben sosu tadı gelsin istiyorum diyorsanız da hemen bir 10 saniyeden sonra kurabiyeleri çıkarıp Hindistan cevizine bulayabilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimizi yapıp servis tabağımıza alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir tarif, muhteşem bir lezzet. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İç dokusunu sizlerle paylaşacağım. Bu güzel tarifle sizleri baş başa bırakacağım. Beğenip paylaşmayı, yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutfağınızdan bereket, ağzınızdan tat, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.